Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı sofralarımıza, misafirlerimize hazırlayacağımız yumuşacık, kabaran, puf puf pastane usulü açma tarifi veriyorum bugün. Malzemelerim: derin bir kabımın içerisine 2 su bardağı ılık süt aldım. İçerisine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı su, yarım paket yaş maya, 3 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 ve 6 su bardağı aralığında un kullanacağım. 125 gram oda ısısında tereyağı, üzeri için yumurta sarısı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ, çörek otu kullanacağım. Yapılışına geçelim. Evet, derin bir kabımızın içerisine sütümüzü, ılık sütümüzü almıştık. İçerisine yarım paket yaş mayayı ilave ediyorum ve 3 yemek kaşığı kadar toz şekerimi ilave edip şeker ve maya eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, hazırladığımız bu karışımın üzerine 1 su bardağı kadar sıvı yağını ilave ediyorum. Ve içerisine yine 1 su bardağı kadar su ilave ediyorum. Daha sonrasında içerisine 6 su bardağı kadar unum vardı. Şöyle bir yarısını ilk önce koyacağım. Daha sonra üzerine tuzumu ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı kadar ve hepsini bir güzel karıştırıyorum. Yoğurma işlemimi yaparken yavaş yavaş diğer unu da ilave edeceğim. Evet, toplamda 6 su bardağı un hazırlamıştım. 7 su bardağı kadar un kullandım. Böyle akışkan bir hamur yapacağız. Toplanabilen bir hamur olmayacak. Diğer açmalardan farkı daha az ve daha cıvık oluşu. Evet, hamurumu bu kadar yoğurmam yeterli. Şimdi üzerine bir streç filmle kapatıp bir bez örtüp yaklaşık bir 40 dakika mayalanmaya bırakıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hamurum kabardı. Şimdi elime biraz yağ alıyorum ve hamurumun fazla havasını şu şekilde bastırarak ve toplayarak alacağım. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Diğer hamur formlarından çok farklı. Şimdi tezgahımın üzerine biraz un serperek hamurumu buraya aktarıyorum. Ve tekrar üzerine şöyle az bir şey unlayarak hamurumu şöyle toparlayacağım. İnanın şimdiye kadar yediğiniz açmalardan, yaptığınız açma tariflerinden daha yumuşak, tel tel ayrılan bir açma olacak. Tek püf noktası burada hamurumuzun yumuşak ve akışkan oluşu. Şimdi bu şekilde ben tekrar elimi unlayarak hamurumdan küçük küçük bezeler yapacağım. Evet, toplamda 22 adet bezem çıktı. Şimdi yine elimi çok az sıvı yağla yağladıktan sonra hamurumun bir tanesini alıyorum ve içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar tereyağı koyup hamurumu elimle açmaya çalışıyorum.
Büyütmüş olduğum hamuru şöyle ikiye katlıyorum. Daha sonra rulo halinde yapıp hamurumu şöyle tezgahımın üzerine bırakıyorum. Ve bütün bezelerimi hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Evet, uzun şeritler halinde şu şekilde her iki hamurumu uzattıktan sonra birbirine şu şekilde doluyorum. Daha sonra uç kısmını şöyle alta doğru alıp bir düğüm atıyorum. Sırasıyla diğer hamurlarımı da aynı şekilde uzun şeritler haline getiriyorum. Ve sonra şu şekilde birbirlerine dolayarak şu şekilde hazırlıyorum. Evet, açmalarımızı hazırladım. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Bir yumurta sarısı vardı. Üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra açmalarımın üzerine sürüyorum. Hepsinin üzerine bu şekilde yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine çörek otu serpiştireceğim.
Evet, açmalarımı şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınımda yaklaşık bir 40 dakika kadar alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Evet, açmalarım pişti ve fırından çıkardım. Çok yumuşak ve güzel bir açmamız oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.